Merhaba sevgili hanımlar, beyler. Çok zor olduğunu düşündüğünüz marmelatı yapacağım bugün size. Aslında bu benim ilk <laughs> yemek videom olacak. Sadece su ve kuşburnu yumuşayıncaya kadar kaynatıyoruz. Sadece yumuşayacak ve ocaktan alacağız. Soğuyana kadar bekleyeceğiz ezmek için. Bakın. Çok tatlılar değil mi? Bakın hanımlar, beyler. Böyle. Sonuçta mükemmel, mükemmel lezzetli ve çok ama çok sağlıklı. Kış boyunca hiç ama hiç hasta olmayacağınız bir marmelat yapacağız. Evet. Kaynamaya biraz daha devam edecek. Merhaba. Kaynamış, biraz soğumuş olan kuşburnumuzu marmelat için elimizle biraz eziyoruz. Daha sonra iyice haşlandıktan sonra elimizle böyle güzelce eziyoruz hanımlar. Bakın. İlk önce büyük, bakın böyle büyük delikli süzgeçten ilk iri çekirdeklerini süzüyoruz. Daha sonra da böyle ince olandan, şu ince süzgeçten süzeceğiz. İki süzme işlemi gerçekleştikten sonra da büyük tenceremizi alacağız. Kuşburnu marmelatımız kaynamaya başladı. Bu şekilde birkaç saat kaynayınca çok güzel bir kıvam alıyor. Bittikten sonra kaç saat olduğunda öğreneceğiz. Bakın. Taşmaması için sürekli <clears throat> kontrol etmeniz gerekiyor. <clears throat> Bakın, bakın hanımlar. Şu güzelliğe bakın, marmelatın güzelliğine bir bakın. Kıvamı böyle. Biraz da şeker katıyorsunuz. Ve sonuç kahvaltıda ve ne zaman isterseniz mükemmel. Şeker isteyip de çikolata yiyemeyenler, yasak olanlar için mükemmel, sağlıklı bir tatlı. Bakın kıvamının güzelliğini. Biraz uğraştırıyor ama sonuç mükemmel. Çok tatlı değil mi? Ne kadar güzel, bir bakın.